Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün alışılmışın dışında çok pratik ve lezzetli şerbet tatlı hazırlıyoruz. Tencerem içerisine 3 su bardağı toz şeker, aynı bardakla 4 su bardağı suyumu alıp karıştırıyorum. Daha sonra orta ateşte şeker eriyene kadar karıştıracağız. Şeker eridikten sonra ortaya yakın kısık ateşte ortalama 10 dakika şerbetimizi kaynatacağız. 10 dakikanın sonunda ocağımızın altını kapatıyoruz ve o an mevsimindeyseniz bir çay bardağı taze sıkılmış portakal suyunu ekleyerek kenara dinlendirmeye alıyorum. Eğer portakalın mevsiminde değilseniz kullanmayabilirsiniz de. Bir kabın içerisinde 3 adet yumurta, 1 çay bardağı toz şekeri köpürene kadar karıştırıyorum. Ardından içerisine 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağını alıp çok az karıştırıyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Üzerine 1 su bardağı un, aynı bardakla 1 su bardağı irmik ve 1 paket kabartma tozunu da ekliyorum. Çok az daha karıştıracağız. Bugün dikdörtgen borcamla çok lezzetli ve bereketli harika bir tatlı hazırlayacağız. Mutlaka deneyin. Ardından içerisine 1 su bardağı kavrulmuş kadayıf ekliyorum. Aynı bardakla iyi çekilmiş 1 su bardağı ceviz ve bir tane portakalın kabuğu. Rendeli ince yağıyla rendeledim. Eğer mevsimindeyseniz portakal kullanın. Mevsiminde değilseniz portakal kullanmanıza gerek yok. Bütün malzemeleri karıştıralım. Lütfen buraya kadar izlediyseniz küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutmayın. Yiyen herkesin tarifini isteyeceği çok lezzetli tariflerden bir tanesi. Mutlaka sizler denemelisiniz. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Biraz katı olacak. Kullanacağınız borcamın tabanını bir yemek kaşığı sıvı yağ ile yağlayın. Ardından karışımın tamamını tepsinin içerisine alın ve spatula yardımıyla düzeltin. Gün sofralarınızda, iftarda, akşam yemeğinde ve misafirlerinizin çok beğeneceği bir tarif oluyor. Mutlaka deneyin. İsterseniz bu şekilde fırına gönderebilirsiniz veya üzerine bir çay bardağı kadayıf ve bir çay bardağı ceviz serpiştirebilirsiniz. Hem görseli hoş oluyor hem de daha lezzetli oluyor. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırının birinci rafında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Kontrollü olun, üzerindeki kadayıf ve ceviz yanmasın arkadaşlar. Artık fırınımıza gönderebiliriz. Fırından çıktı ve ortalama 5 dakika kadar dinlendirin. Soğuk şerbeti ılık tatlının üzerine dökelim arkadaşlar. Tamamını döküyoruz.
Bu tarifi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve videomu kaydetmeyi unutmayın. Ortalama 1 saat dinlendikten sonra dilimleyerek servis tabağına alıyorum. Çok lezzetli ve pratik tatlılardan bir tanesi. Evde malzemeniz varsa mutlaka sizler de deneyin. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Sizlere bir dilimini yakından göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kabardı. Üzeri ve altı iyi bir şekilde pişti. Şerbetini de içerisinde irmik bulunduğu için tam bir şekilde çekiyor. Asla kuru kalmıyor. Mutlaka aklınıza takılan bir soru varsa yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu tatlıyı isterseniz dondurmayla, kaymakla da servis yapabilirsiniz. Ben biraz üzerine antep fıstığı serpiştiriyorum. Ve sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Kıvamı bu şekilde. Şerbetini tam çekiyor. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.